Ne görüşecektiniz benimle?
Barbaros seni çağırdı. Konuşacağı mühim bir mesele vardır.
Oruç benimle konuşmak istiyorsa buraya gelsin. Ha ben onu kovmuştum değil mi?
Yok yok. Belli ki sen anlamadın Şahbaz Bey. Şimdi reis buraya gelmek isteseydi bizim gibi elini kolunu sallaya sallaya gelirdi. Lakin onun canı seni ayağına çağırıp bu şekil konuşmak istedi.
Oruç Reis bizi ayağına çağıramaz. Hem ne konuşacakmış benimle?
Rodos şövalyelerin yaptığı baskınla alakalı. Gerisini o bilir.
O meseleyle benim ne alakam var? Gitsin düşmanlarıyla hesaplaşsın. Siz de çıkın gidin buradan.
Bana bak, benim kafamın tasını attırma ola. Reis gel dediyse geleceksin.
Ya siz başınıza her geleni neden bizden bilirsiniz?
Ha? Alakamız yok dedi işte. Laftan anlamaz mısınız siz?
Parmağını kestik, akıllanmadın. Dilini de kestirme bana.
Bizim hanımızda bizim adamımıza nasıl kaldırırsın sen?
Sakın ha yeltenmeyesin ula. Vallahi gözümü kırpmadan kopartırım o kafanı.
Baba Oruç Osmanlı seferidir. Gel dedi mi geleceksin. Aksi takdirde bize işimizi pusatlarımızla yapmamızı emretti. E biz de onun emirlerine uymak zorundayız değil mi?
Hmm. Bizi ayağına getirmekle
Rodos şövalyeleri Unita gemisiyle sahile inip baskın verdiler. Habeşli mazlumları şehit ettiler. İlyas'ımı kaçırdılar.
Senin bu işten haberin var mıydı?
Nereden bileyim ben? Rodos şövalyeleri komutanı ben miyim?
Unita'nın buradaki müttefiki sen değil misin? Gemisinden inenlerden nasıl haberin olmaz?
Sana yalan borcumuz mu var? Git başkasını sorgula.
Sana mı soracağım bırak kimi sorgulayacağımı? Sen kimsin de benim karşımda ağzını destursuz açarsın? Götürün bu iti.
Oruç yeter. Bizim bir alakamız yok dedik. Git hıncını bunu yapan Rodoslulardan çıkar.
Çıkaracağım elbet. Ama ben hıncımı onlardan çıkarana kadar sen handan dışarı adımını atmayacaksın.
Ne demek bu?
Attığın her adım, yaptığın her iş şüpheli. Ben İlyas'ımı kurtarmaya çalışırken yaptıklarımı onlara haber edebilirsin. Arkamda şüphe bırakmayacağım. Götürün bunu hana kapatın. Ben emir vermeden kafasını dışarı çıkartırsa kellesini kesip bana getirin.
Oruç bunu yapamazsın. Buranın tek hakimi sen değilsin.
Kardeşimi kaçırdılar. Mazlumların kanını dökmüşler. Ben bunların hesabını sorana kadar hakim de benim, hüküm de benim. Haydi! Sırtını dayadıkların gelsin de kurtarsınlar seni. Haydi! Götürün bunu.